Ölü yatırım denince akla ilk gelen isim Melih Gökçek'in Ankara'da har vurup harman savurduğu milyonları masaya yatırıyoruz. 20 yıl süreyle başkenti yöneten eski Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Melih Gökçek sosyal medyada yaptığı acayip çıkışlarla hala ara ara gündem olmaya devam eden bir isim. Acayip diyoruz çünkü attığı tweetlerin çoğu asılsız ve yalan iddialarla birilerini karalama üzerine. Gelelim işin bir diğer yüzüne. Melih Gökçek'in o meşhur harcamalarına. Harcama demeyelim de milyarları har vurup harman savurmak diyelim. İşte eski başkanın yaptığı bir takım harcamalar. Anka Park projesiyle başlayalım. Atatürk Orman Çiftliği'nin arazisi de talan edilerek 21 bin dekar alana yapılan park için Avrupa'nın en büyük tema parkı olacağı ve 10 milyar turist çekeceği söylenmişti. 2012 yılında başlayan proje 20 Mart 2019 yılında Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın katılımıyla açılmıştı. Açılışının daha ilk gününden teknik problemler yaşanmış, hatta hatırlarsanız Melih Gökçek metrelerce yüksekte bulunan roller coaster'da mahsur kalmıştı. 750 milyon dolar harcanarak yapılan Anka Park'ta açılıştan sonra sıkıntılar yaşanmaya başlamış ve ilgi olmamıştı. Yani koskoca 2 milyar lira çöpe gitti. Gelelim Melih Gökçek'in çok sevdiği dinozorlara. Geçtiğimiz aylarda Mansur Yavaş 439 milyon liranın ölü yatırımlara harcandığını belirtmişti. Heykellere 342 milyon harcanmıştı. Bunun 457 otobüse tekabül ettiğini söyleyen Yavaş, yapılan saatlerin 7 otobüs, kedilerin de bir otobüse tekabül ettiğini anlatmıştı. Yani toplamda 439 milyon çöpe gitti. Gelelim bir diğer zarara. Melih Gökçek döneminde yapılan usulsüzlüklerle ilgili soruşturmalar devam ederken belediyenin 48 milyon lira zarara uğratıldığı ortaya çıkmıştı. Mansur Yavaş'ın talimatıyla kurulan komisyonunun raporunda AFM isimli şirketin düşük ücretle aldığı çoğu atıl, kullanılamaz, virane durumda olan fabrikaların sermaye artırımı yapılarak ve bu artırımın da belediyeye yansıtılarak Seymen Su adına Belka AŞ'ye satıldığı ortaya çıkmıştı. Bu ve benzeri alımlarla belediye zarara uğratılmıştı. Yani 48 milyon lira çöpe gitti. Geldik 156 bin liralık VIP hediyelik lokumlu fincan takımlarına. Ankara Büyükşehir Belediyesi iştirak işletmelerden sorumlu Anfa Ankara Altın Park şirketinin acele alımlarda kullanılan yöntemle 156 bin lira ödenerek fincan takımı aldığı ortaya çıkmıştı. Fincanlara ne mi oldu dersiniz? 4 yıl boyunca kullanılmadan depoda kalmışlar. Yani 156 bin lira daha boşa gitmiş.
Geldik Moldovalı masöre. Gökçek kendi döneminde Ankara Büyükşehir Belediyesi iştiraki üzerinden işe alınan Moldova uyruklu kişisel masörüne belediyenin cebinden 3800 TL maaş ödemişti. Başkanlık konutunda manuel terapist olarak çalışmıştı. Sıra geldi 1,5 liraya alınıp ASKİ'ye 14,90 liraya satılan karaçam fidanlarına. 10 katı fiyatla 15 milyon liraya karaçam fidanı alınarak ASKİ zarara uğratılmıştı. Mansur Yavaş zararı şu şekilde açıklamıştı. ASKİ bunları barajların kenarlarına dikmek için almış. Peki barajların kenarına dikilecek ama bilir kişiler Orman Genel Müdürlüğü'nden bedelsiz alınabilirdi diyor. Ayrıca Orman Genel Müdürlüğü bu ağaçları dikecek yer yok, nereye dikeceksiniz diyor. Birçoğu dikilmiyor. Belediyeye zararı 42 milyon lirayı bulan uçuş okuluna gelelim. Uçuş okulu 1,8 milyon liraya yapılmış. İşletilmeyen 15 uçağın bakımları da 8 milyon liraya mal olmuş. Ayrıca Gökçek döneminde 2 helikopter kiralandığı, kiralanan helikopterlerden birinin hiç kullanılmadığı, birinin de ASKİ tarafından 12 kez kullanılabildiği belirlenmişti. Helikopterlere kiralama bedeli olarak 1 milyon 775 bin lira verilmişti. Burada çöpe giden milyonları artık hesaplayamıyoruz. Lüks araçlar konusu var bir de. 4 adet lüks araca toplam 1,9 milyon lira verilmiş. Yitip giden yaklaşık 2 milyon lira daha. Ankara'nın 5 girişine 5 muhteşem kapı yapacağız demişti Melih Gökçek. O dönem tanesi 5 milyon liraya mal olmuştu. Muhteşem olacağı söylenen bu estetik ve güzellikten son derece uzak kapılar. Boşa giden bir 25 milyon lira daha diyebilir miyiz? Geçtiğimiz günlerde ortaya çıkan bir diğer yüksek harcama da Ankara'ya 10 yılda dikilen ağaç, çiçek ve çalı alımları olmuş. 2010 ile 2019 yılları arasında bitkilere 418 milyon dolar harcanmış. Bu harcamanın güncel maliyetinin ise 2,8 milyar lira olduğu bildirilmişti. Daha nice milyonlar, milyarlar halka hizmet etmesi gerekirken başkalarına hizmet etmiş ve belediye zarara uğratılmıştı. Ankara'dan bir Melih Gökçek geçişi de işte böyle olmuştu.